Hadi bakalım.
Amca.
Şimdi babaanne soruyu
Şimdi ben sana olayı anlatıyorum Erduş'cum.
İsimlerini sorayım mı?
Şimdi
Ha, Arden diye sorayım mı mesela başlarken? Arden değil mi? Yoksa ha, Arden en çok kiminle uyumayı seviyorsun?
Babayla.
Tamam, ayağa kalk şimdi.
Öyle yani.
Ayağa kalkacaksın.
Ayağa kalk.
Onu birlikte
Ayakta duracaksın.
Tamam birlikte batacağız. Tamam.
anneyle bakacağız.
Hayır bak şimdi cevap kimse diyelim babayla dedin ya. Şimdi herkes birazdan sussun. Ben Arden'e olayı anlatacağım. Sonra sen soruya başlayacaksın. Ben sana söylerim sorabilirsin diye. Şimdi Arden'cim sana 5 tane soru hazırladım. 5 tane soru soracağız. Bu 5 tane soruya soruların cevabı anne mi baba mı kimse cevabını vereceksin. Tamam mı oğlum? Hadi şimdi ayağa kalk, ayağa kalk.
Ayağa kalk başlıyoruz.
Diğer türlü boyun yetmez.
Hadi.
Çakmağı da yapacağız.
Sen başka Senin dikkatini çeken her şeyi kaldırabilir
Seni de yapacağız. Ya
Arden.
bunu.
bak.
Hadi başlıyoruz.
Arden bir dakika şimdi baştan alıyoruz. Başka bir şeye odaklanma tamam mı? Çakmak sana <laughs> çakmak da oradaki ya.
Baba.
Ne baban çarpacaksın ama.
Ya bu, bu şeyler durdu.
O beş tane soruya cevap vereceksin tamam mı? Oradan babaanne sana sorularını soracak. Sen de bu sorulara anne ya da baba diye cevap vereceksin. Tamam mı?
Tamam mı anneciğim?
Sorsun babaanne. Hadi bakalım hazır ol. Ayağa kalk. Dik dur. Boyun, boyu yetişsin.
Ayağa kalk.
Ayağa kalk. Tamam. Evet sorabilirsin babaannesi.
Arden, en çok kiminle uyumayı seviyorsun?
Baba ya. Lan!
Evet, diğer soruyu alalım.
Diğer soru.
Arden,
Sen de?
ee, sana en çok kim kızıyor mamani?
Baba.
E, o yap. Diyorum bir daha yeniden yaptıracaklar.
Ben bakacağım.
E birlikte yapalım o zaman.
Be, su.
Tamam.
Ben kafamda kafamı sudan hafif kaldırdıktan sonra şey yap.
Birlikte. Tamam soracağım hemen.
Evet. Şimdi baştan alalım bekle.
Başlar mı? Ha.
Arden'cim şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Babaanne oradan sana sorular soracak. Sen de sorunun cevabı anne ya da babaya hangisi ise onu söyleyeceksin. Tamam mı?
Tamam.
Başlayalım mı?
Evet.
Tamam. Sor babaannesi.
Arden, en çok kiminle uyumayı seviyorsun?
Babayla. Birlikte dedi. Hepiniz.
Sana sana en çok kim
Tamam.
Hadi birlikte.
kızıyor?
Bak babaanne soru soruyor.
Arden, sana en çok kim kızıyor?
Baba, hadi birlikte.
En çok kimi seviyorsun babaanne?
Babayı.
Kim sana en çok sürpriz yapıyor babaanne?
Baba.
En çok kiminle oynamayı seviyorsun?
Baba.
Oğlum bu annenin senin için yaptığı bir şey yok mu evladım?
Başka diyor.
He? He?
Yo o oyuna çevirdi. Sen batırıyorsun ya. Ondan yaptı bence.
Evet.
Anneyle.
Arduşum. <laughs> Daha soru sormadık ki.
Tamam.
Hadi.
Şimdi bekle. Ayrıca babacığım sırf anne ya da baba deme. Bazen ba- anne de bazen baba de karışsın tamam mı?
Evet.
Şimdi babacığım seninle bir oyun oynayacağız.
Tamam.
Mama anne sana 5 tane soru soracak. Bu soruların cevabı anne ya da baba hangisiyse onu söyleyeceksin.
Tamam.
Kimin adını söylersen onun kafasını suya sokacağız.
Tamam.
Anlaştık mı?
Sen de.
Tamam. Şimdi babaanne, babaanne sorsun mu?
Evet.
Şimdi seninle bir oyun oynayacağız.
Tamam.
Tamam mı? Oradan babaanne sana 5 tane soru soracak. Bu soruların cevabı olarak ya anne ya baba diyeceksin.
Tamam.
Cevabın kimse onun kafasını suya sokacağız. Anlaştık mı? Anlaştık mı?
Evet tamam.
Başlayalım mı?
Evet.
Tamam. Sor babaannesi.
Arden, en çok kiminle uyumayı seviyorsun?
Anneyle.
Arden, sana en çok kim kızıyor babaanneciğim?
Bak babaanneye ne soru sordu.
Arden, sana en çok kim kızıyor babaanne?
Anne.
Arden, en çok kimi seviyorsun?
Anne.
Kim sana en çok sürpriz yapıyor Arden?
Anne.
Arden, en çok kiminle oynamayı seviyorsun?
Anne.
Babacığım şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Tamam mı? Babaannenin elinde beş tane soru var. Sana beş tane soruyu soracak.
Tamam.
Sen de anne ya da baba hangisi ise onun cevabını söyleyeceksin.
Yok. Yok.
Tamam mı oğlum?
Evet, tamam.
O, olaya odaklanır mısın?
Tamam.
<laughs> tamam. Şimdi anlaştık değil mi?
Soruyor. Aa.
Babaanne sorsun mu?
Evet.
Tamam sor babaannesi.
Arden, en çok kiminle uyumayı seviyorsun babaanne?
Babayı anne.
İşte bu sefer ikimiz çok çok. Diğer soruyu sor anne.
Arden, en çok kiminle uyumayı seviyorsun babaanneciğim?
Sor bakayım.
Baba. İkisini de.
Tamam diğer soruyu sor anne dedim ya.
Sana en çok kim kızıyor?
Baba.
Devam et.
En çok kimi seviyorsun?
Babayı.
Sonra
Kim sana en çok sürpriz yapıyor?
Baba.
En çok kiminle oynamayı seviyorsun?
An babayla.
Tamam şimdi biz elimizdekini kullanalım. Diğer ikisini birleştirelim.
Yok.
Zamanı geri zamanı geri aldık.
Tamam.
Şimdi babacığım seninle bir oyun oynayacağız. Babaanne sana beş tane soru soracak. Anne ya da baba diye sen de bize cevap vereceksin.
Tamam.
Tamam mı? Anlaştık mı?
Tamam.
Oynuyor musun?
<laughs> Evet ya.
Hazır mısın? Babaanne sorsun mu? Tamam sor babaannesi.
Soruyorum. Babaanneciğim, en çok kiminle uyumayı seviyorsun?
Babayla.
Tamam.
Arden, sana en çok kim kızıyor babaannem?
Baba.
Arden, kim sana, kim sana en çok sürpriz yapıyor?
Baba. Hadi.
En çok kimi seviyorsun?
Babaya. Hadi. Hadi lan.
Arden, en çok kiminle oynamayı seviyorsun?
Babayla.
Bana oyuna çeviriyor. Önceki videoları kullan aşkım.
Söyledik size değil mi?
Kesin. Bir tane de şey de Arden.
Olan gene bana oldu.